Of, kendi testlerimi çözeyim.
Arkadaş ya teneffüsteyiz ya.
Çözerim.
Teneffüste test mi çözülürmüş ya?
<coughs>
Bak ben sana söyleyeyim. Şunu çekelim. Şu B.
Hayır, bakacağım şimdi bak.
Sen sınavdan kaç alıyorsun inek?
<laughs> Sen ne? Ben sınavdan doksan aldım.
Hı hı. Sen o benim külahımı anlat.
Bunun cevabı D'dir. Yanlış birini soruyor.
Hmm.
Hocam soruları yanlış söylüyor bu. Ben parmak kaldırmak istiyorum.
Hoca teneffüs. Hoca çıkmadı mı dışarı?
Ya, hoca çıkmış. Ben bari testimi çözdüm. Biraz da yemek yiyeyim. Bak mesela yemek yerken test.
Ay. Şunu testine biraz kıralım da.
Arkadaşım ne yapıyorsun? Şimdi.
Ay. Bu sefer de hiçbir yeri göremiyorum. Işık nerede ya? Gözlüğümü takmak. Hmm. Gözüm kurulacak ya. En iyisi şu şekilde uyumak ya.
Of ya, gece oldu. Uyuyayım biraz ya. Gözümü takayım. Oh, birazdan uyuyacağım. Şu gözlüğü bırakayım da. Of, of ya. Of, gelme ya. Of. Tuvaletim geldi ya. Ah, ah göremem gözlük nerede? Neredesin? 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 Oh be. Dünya varmış. Oh.
Ay. Ah, gözüm. Gözüm. Of. Ya bu sefer de göremiyorum. Ne yapsam acaba? En iyisi ikisini takayım ya. Ah, en rahat işte ya. Artık gidebilirim.
Of ya, tahta hiç görünmüyor ya.
Ah. Ay defterim. Ee, arkadaşım defterini biraz kullanabilir misin bir yaprak?
Ya. Ya sen de bana söyler misin? Göremiyorum da uzak, çok uzak tahta.
Ee, şey dur. Bir dakika. Şuraya yazayım. Tamam. Dur arkadaşım bir dakika.
Ya.
Ee,
Ya bunu da uy uyuşukluğumla ekleyeceğim ya.
Ee, hocaya söyledim, yerlerimizi değiştiriyor. Sen öne geç bence. Hani. Sağ ol arkadaşım orada verdiğin için.
Oh be, görebiliyorum.
Görüyorsun değil mi?
Oh be, görebiliyorum buradan.
Ay. Of, göremiyorum. En iyisi biraz daha yakına gitmekte. Ay şu kalem. Of. Ay yine göremiyorum. Şuradan bakayım. Üf, ya yine göremiyorum ya. Hı, en iyisi biraz daha yakına yürümek. Neyse sesimi duyayım.
Of ya, derslerde.
Arkadaşım tahtayı görebiliyor musun sen?
Evet.
Ee,
Testimi almayı unutmuşum. Alayım. Defterimi daha doğrusu.
arkadaşım e, bir gözlüğünü verebilir misin? Merak ettim de ben de.
Ah.
Sen bunu nasıl görüyorsun? Ah.
Of ya.
Hmm.
Hoca da çok çok sıkıcı ya.
Evet ya. Arkadaşım bak. Bu benim fotoğrafım.
Oo, sen gözlüksün nasıl bir şeysin ya? İyi ki gözlük takmışsın ya. Gözlük takmasaydın neydi diyor.
Kötü müymüşüm? Şuraya bir şeyler not almam lazım. Evet, sen. Böyle gerçekten kötü müyüm?
Hayır öyle <laughs> çok iyi. Çok iyisin. Gözlüğü sen nasıl öyle durabildin ya? Öyle seni tanımadım ya. O kim ya? Sen misin o?
Evet. Arkadaşlarım da yanımda. Neyse. Sen bak, ben gideyim ya.
Of ya, nasıl gözlük?